Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Dogecoin'in geçmişte Shiba Coin gibi 10x nasıl yapacağını kanıtlı bir şekilde anlatacağım. Vereceğim bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi yatırımını kendi fikriyle yapsın, kendi düşüncesiyle, kendisi düşünüp yapsın arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, videoma girmeden önce bizi Twitter'dan takip edin deme sebebimiz tamamen bu. Biz burada bu bilgileri veriyoruz. Siz bunlara en hızlı şekilde ulaştığınız için biliyorsunuz ki kripto piyasaları çok volatil piyasalar olduğu için haberlerden anlık etkilenebiliyor. O yüzden de bizi Twitter'dan takip edin. Dün FED faiz kararı açıklandı. Biz FED faiz kararını FED açıkladığı anda saat 9'da açıkladı. Biz saat 9'da verdik arkadaşlar. Yani burada açık net bakın saatini açayım ben size. Saat tam 9'da FED'in kendi kararı açıklanıyordu. Biz tam 21.00'da biz şey yaptık, açıkladık. FED 75 baz puan faiz arttırdı. İlk öncelikle FED konusuna geleceğim arkadaşlar. Fed'in sıkıştığının belirtisini göstereceğim size. FED Başkanı Powell bir sonraki toplantıda artık faiz arttırım hızını azaltmayı düşünebiliriz diyor. İkinci söyleminde diyor ki faiz artışı hızını yavaşlatmalıyız diyor. Hem de enflasyon %2'ye kadar düşene kadar faiz arttıracağız diyor. Arkadaşlar burada FED sıkıştığını belli ediyor. Yani artık faiz arttıramıyoruz, faizi de düşüremiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz'a getiriyor. Yani artık sadece lafla piyasayı yönlendirmeye çalışıyor. Yani bir şeyi yapmaktan öte, gerçekleştirmekten öte yapacağız, edeceğizle kalıyor. Arkadaşlar belirsizlik hakim ve bunu bilen balinalar da kripto piyasasını önümüzdeki günlerde ben patlayacaklarını düşünüyorum. Yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. İlk öncelikle size bir tane tweet göstermem lazım ki size bu şeyi tam net bir şekilde anlatabileyim. Elon Musk'ın 4 Ekim 2021'de attığı Floki Frank Bobby diye bir tane tweet'i var ve köpeğini çekip atıyor. Arkadaşlar Elon Musk bu tweet'i attığı zaman Shiba Coin'i bakalım Shiba Coin ne kadar yükselmiş onu da sizlere gösterelim. Şu şekilde sayfamızı yenileyelim. Aşağı inelim. Arkadaşlar Elon Musk o tweet'i attı. O tweet'i attıktan sonra Shiba Coin'i şu şekilde gördüğünüz gibi Ekim ayına geldiğimiz zaman bakın şöyle Ekim ayına geldiğimiz zaman şöyle tarihini de göstereyim size. Gördüğünüz 4 Ekim tam burada 00079 Elon Musk bu tweet'i attıktan sonra arkadaşlar Shiba Coin gördüğünüz gibi Kasım ayının son pump tarihine bakalım. 28 Kasım'a kadar gördüğünüz gibi 0088'lere kadar yükseliyor gördüğünüz gibi 0088.
Yaklaşık 12x'ten bahsediyoruz. Shiba bu pump'ı nasıl yaptı? Arkadaşlar, Elon Musk'ın tweet'i sayesinde yaptı. Bu tweet'in etkisini Shiba yavaş yavaş gördü. Aynı Dogecoin gibi, bakın Dogecoin'in de grafiğini açalım. Dogecoin gibi, aynı Dogecoin gibi yavaş yavaş yükseldi. Sonra bir anda tuşa bastılar. Senaryo gerçekleşebilir. Bakalım şu şekilde ben Dogecoin'in size grafiğini açayım. Açık net bir şekilde hep beraber grafiğe bakalım arkadaşlar. Günlük grafiğimizi açalım. Şöyle günlük grafikte arkadaşlar biraz küçülteyim. Gördüğünüz gibi Elon Musk'ın burada bir desteği söz konusuydu. Twitter alım haberiyle beraber yavaş yavaş yükselen bir grafiği görmekteyiz. Aynen Shiba gibi neden olmasın arkadaşlar. Ve ben aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Elon Musk şu anda biliyorsunuz ki geçen bir tweet atmıştı. Aynı bu şekilde aynı size göstereyim o coin'i. Aynı bu Shiba coin gibi atmıştı. Shiba pump yaptık ya, yapmadan önceki resim gibi atmıştı. Bakın. Elon Musk'ın attığı bu tweet'te arkadaşlar. Şu şekilde aşağı ineyim de sonra onu sen attın diyenler elbet oluyor, ben biliyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elon Musk gördüğünüz gibi içerisinde şöyle baktığımızda kuşun içinde Dogecoin var arkadaşlar. Burnu, yüzü, her şey gözüküyor. Ve Twitter'ın üzerinde köpek var. Ve bu resimden sonra Dogecoin pumplamaya başladı. Ve şu an bu düzeltme yapıyor. Neden 12x yükseliş gelmesin arkadaşlar? Şimdi bazı arkadaşlar bana diyecek ki abi o zaman işte Bitcoin iyi durumdaydı. Şu an Bitcoin'e bak 20 bin dolarlarda sürünüyor diyen kardeşlerimiz var. 4 Ekim 2021 Bitcoin'in fiyatına bakalım. 47 bin dolar arkadaşlar. Öyle çok yüksek bir fiyattan bahsetmiyoruz. Bugünlerde 20 bin dolar. Hani öyle amşam bir o zaman da değilmiş. Zaten altcoin'lerin çıkması için de Bitcoin eğer bir pump girecekse balinalar, Bitcoin'in çok iyi durumda olması önemli değildir. Önemli olan her zaman balinaların güçlü olmasıdır. Şimdi arkadaşlar ben konuma geleceğim. Olayın tam şurada anlayacaksınız. Bakın. Bu tweetler hepsi bana ait. Bu da bizimkinin Twitter sayfamız. Aşağı YouTube kanalımın açıklama, aşağı bu videonun açıklama kısmına da bu Twitter linkimizi koyacağım. Takip edin arkadaşlar. Büyük bir marketing stratejisi doğrultusunda yeni yatırımcıları sisteme entegre etmek için kendilerine bir araç seçiyorlar. Yani piyasadaki insanlara gel gel yapmaları lazım arkadaşlar ki insanlar gelsin. Çünkü piyasa bir yıldır rezil durumda. İşte bunun en güzel aracı Dogecoin ve Shiba. Nasip Doge oldu çok şükür diye bir tweet attım ve devam ediyorum. Eğer fiyatı bir anda arttırırlarsa sisteme fazla yatırımcı girmez. Arkadaşlar adamların amacı zaten bu Luna faciasını insanlara unutturmak, kripto piyasalarının reklamını yapmak. Neden bir anda fiyatını Dogecoin'e 1 dolar yapsınlar? Neden? Yatırımcı gelmez ki. Adam diyor ki 1 dolar oldu, buradan düşüyor, girmeyeyim der. Bu şekilde yatırımcı alamazlar içeriye. Ama yavaş yavaş yükseltip sonra biraz düşürürse aynı şu anki olduğu gibi sisteme yatırımcı girer.
Ve alım fırsatı gibi gösterip sisteme daha çok insan katmak için, o yüzden Doge düştü diye üzülmeyin, yükselişe devam edecektir dedim. Hem bu şekilde insanları alsat yapmaya teşvik edip 10-12x'lik yükselişten, yani 1200 %1200 yükselişten faydalandırmayacaklar. Oyun basit, oyuna gelmeyin diye tweet attım arkadaşlar. Beni dinleyen kardeşlerimiz var. Sağ olsunlar, abi seni dinliyoruz diyorlar. Hocam seni dinliyoruz diyorlar. Yani şurada dediğim olay arkadaşlar çok net basit. Dogecoin'i arkadaşlar aynı Shiba'yı yaptıkları gibi pumplayacaklar. Ama bunu herkese faydalandırmayacaklar. Yavaş yavaş yükseltecekler ki Dogecoin'i yavaş yavaş arttıracaklar ki insanlar bu alsata teşvik olsunlar, alsat yapsınlar. Böyle bir anda terste bıraksınlar insanları. Kimseye bu para yedirmezler arkadaşlar. Öyle önüne geçen herkes bu 10 katlı yükselişi yiyemez. Shiba'dan insanların kaçı sorun bakalım hodl yapıp da bekleyip de tepeden satmış. Size ben söylüyorum. Açık net söyleyeyim ben size. Söylüyorum, yüzde belki de 10'udur. Geri kalan %90'ı alsat yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. Yarısına çıktı, daha yükselmez bu dedi, çıktı. Ama adamlar Shiba çift sıfır atacak beklentisine soktular insanları. Tam 0.88'den tam 0 atmaya yakın Shiba'yı düşürdüler arkadaşlar. Durum basit, oyun basit. Oyuna gelmemek lazım her şeyden önce. Yani biz burada bunları söylüyoruz. Bakıyorum ben hiçbir YouTube kanalı bunlardan bahsetmiyor arkadaşlar. Biz hani emek veriyoruz. Herkes şu anda analizcilerin hepsi korkak bir şekilde açıklama yapmıyorlar. Ben açıklama neden yapmadıklarını çok iyi biliyorum. Çünkü ayı piyasalarında konuşmak çok zordur. Çünkü konuştuğun zaman dediğin çıkma oranı çok düşüktür. Ama bir boğa sezonunda konuşmak kolaydır. Çıkıp herkes şunu diyebilir: yükselecek. Çünkü boğa sezonundasın. Zaten o mal yükselecek. Önemli olan düşüşteyken insanlara bu fiyatlardan bu malları aldırabilmektir. Biz sizlere her zaman bunu anlatmaya çalıştık. Bu kanalda onu anlatmaya çalıştık. İlk videomuzu izleyin arkadaşlar. İlk videomuzda biz insanlara 0059 centlerin alım fırsatı olduğunu, bakın buralardan alım yapın, buralar bir fırsattır dedik insanlara. Bize dinleyen kardeşlerimiz sağ olsun, dinleyenler oldu. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar 3 katlık yükselişi yakaladılar. Hani sırf bizi dinleyen insanların. Burada 15 aylık trend çizgisi kırılmış arkadaşlar. Bakın 15 aylık trend çizgisi. Hala Dogecoin düşecek diyenler var. Çok gülüyorum ben bunlara. Çok üzülüyorum. Çünkü bu matematiksel hem de tekniksel analiz tarafında insanların çok az bilgisi var. Bizi arkadaşlar Twitter'dan takip edin. Bakın Twitter'dan takip edin deme sebebimiz bu. Mesela ben size bunu attım. Siz bu olaylardan haberiniz olduğu için panik satışı yapmanıza engel olacaktım ben. Size bir haber verdiğimiz an direkt aniden haberiniz oluyor. Binlerce lira kazanabiliyorsunuz belki o habere göre işlem açıp kaldıraç veya spot. Ben kaldıraçı kesinlikle önermiyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani güzel günler yakın. İnanın buna. Umudunuzu kaybetmeyin. Umudumuzu kaybedersek biz zaten her şeyimizi kaybederiz. Umudumuzu kesinlikle kaybetmeyelim arkadaşlar. Güzel günler göreceğiz.
Siz bakmayın piyasanın böyle kırmızı olduğuna. Unutmayın ki boğanın fitilini Dogecoin yakacaktır. Ben buna kesinlikle canı gönülden inanıyorum. Aynı Shiba'nın geçen yıl yaptığı gibi o 10 %1000, %1200'lük 10-12 katlık yükselişi de aynı şekilde Dogecoin sergileyecektir. Piyasaya alıcı çekecektir ve boğa sezonunu tetikletecektir. Benim buna güvenim sonsuz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.